Yukarıdan çapraz, güzel. Tekrardan sola çevirelim. Biraz da yavaş çevirelim. Aynen. Tamam, çevir, çevir, çevir. Sağa çevirelim. Yukarıdan çapraz alıyorsun. Güzel. Tekrardan çevirelim. Yine bir sol yapalım. Evet, aferin. Tamam. Devam et. Gittik, gittik, gittik. Biraz daha çevirelim. Güzel. Şimdi lastiklerimiz kilitlendi. Direksiyonumuz kilitlendi. Bir yarım tur. Bak, birinci T harfi diyelim buna. Bir tane de tam tur yap. Şimdi lastiklerin düzdür, değil mi? Evet. Lastiklerin düz mü değil mi bilmiyorsun. Sola veya sağa kitle direksiyonu. Çevir, en sola çevir mesela. Evet. Bak şimdi kilitlendi değil mi direksiyon? Şimdi bir yarım tur diyoruz biz buna. Birinci T harfi de olabilir. Amblem de diyebilirsin. Bir tane de tam tur çevir. Yukarıdan çevir. Bu. Bu. Evet. Çevir sola veya sağa. Sonuna kadar çevir. Şimdi lastiklerin düz mü değil mi bilmiyorsun. Tamam mı canım? Kilitlenme pozisyonu oldu. Bir yarım tur diyoruz biz buna. Birinci T harfi veya amblem. Bir tane de tam tur çevir. Yukarıdan al. Bu. Aynen. Şimdi lastiklerin düzdür. Direksiyonun düzdür. Okey canım. Şimdi doğru yukarıdan çapraz alıyorsun. Tekrardan sola. Doğru. Aynen. Evet. Çok güzel. Devam, devam, devam. Bir kere daha çevirelim. Sağa doğru. Gitsin. Evet. Tamam, çevirdik, çevirdik. Şimdi hocam çevirdik. Şimdi direksiyonumuz kilitlenecek değil mi? Şimdi birazcık daha gelsin bu. Kilitlendi değil mi direksiyonumuz?
Hı hı.
Nasıl düzleştiriyorsun lastiklerini?
Bir tam, bir yarım tur, bir tam tur.
Aynen, bir yarım tur. Bak şimdi bir yarım. Evet. Şimdi biz buna birinci T harfi deriz bak. T harfi var ya da amblem diyebilirsin.
Hı hı.
Bir tane de tam tur çevir. Şimdi lastiklerin düz. Yok bu. Aşağıda olacak her zaman.
Hı, şu aşağı.
Aynen. Bir daha çevir sola. Kitle sonuna kadar. Sonuna kadar kitle. Evet. Kitlendi değil mi?
Hı hı.
Evet. Bir tane yarım tur gelsin. Birinci T harfi diyebiliriz biz buna.
T.
Amblem de diyebilirsin. Bir tane de tam tur çevir. Şimdi lastiklerin düzdür ve direksiyonun düzdür. Tamam mı canım?
Bir buçuk tur yani.
Aynen, bir buçuk tur yani.